Selim? Canım. Her yerde seni aradım. Neredeydin?
İfade verdim.
Nasıl geçti?
Murat, olay yeri incelemesinden sen mi sorumluydun?
Evet.
Peki olay yerine geldiğinizde durum neydi?
Hepsini mi yoksa Mahir'in bulunduğu yeri mi öğrenmek istiyorsunuz?
Mahir'in silahı var mıydı?
Evet.
Murat, silahı burada buldum.
Ama uzaktaydı.
Ne kadar uzakta?
Oldukça uzakta.
Murat bak biliyorum, insanın birlikte çalıştığı arkadaşlar hakkında ifade vermesi zordur. Ama doğruyu bulmam için bana yardımcı olmanız lazım. Anlıyor musun?
Evet.
Şimdi tekrar soruyorum. Silah Selim vurduğunda Mahir'in elinden düşmüş olabilir mi?
Hayır.
Biraz daha açık ifade eder misin?
Tabii. Cesedin konumuna ve silahın bulunduğu noktaya bakarsak %100 olmamakla birlikte büyük ihtimalle vurulmadan önce düşmüş silah.
Bir olay yerinde yaşananları yeniden canlandıranlar, cesedin, eşyaların, cinayette kullanılan bıçak ya da ateşli silahın birbirine göre pozisyonundan yararlanmak zorundadır. Uzmanlar delil toplamaya başlamadan önce ya da toplarken olay yerine giren ilgili ya da ilgisiz kişilerin bunlardan birinin yerini bilerek ya da bilmeyerek değiştirmesi, olay yerinden bir delili alıp gitmesi ya da delil eklemesi soruşturmanın yönünü tamamen saptırır.
Çok acayip kendimi suçlu gibi hissediyorum.
Bak, ne olursa olsun ben hep yanında olacağım, tamam?
Sen de mi bana inanmıyorsun?
Saçmalama Selim. Niye inanmayayım?
Ne bileyim Zeynep ya. Sanki herkes beni suçluyormuş gibi geliyor.
Üzülme Selim, bulacağız. İşimiz bu bizim.
Ne demek o şimdi?
Seni aklayacak delili bulacağız demek.
Benim delile falan ihtiyacım yok Zeynep. Ulan o ateş etmeye kalktı bana Zeynep! Silahını çekti. Kendimi korumaya çalıştım. Ayşe'yi öldürdüğü gibi beni de mi öldürseydi?
Selim tamam, sakin olur musun lütfen?
Ya ne sakin olacağım be? Ne sakin olacağım? Ulan kendi büromda suçlu muamelesi görüyorum burada, baksana.
Kimsenin seni suçladığı yok Selim.
Öyle mi? O yüzden mi aldılar elimden silahımı, rozetimi? Ne yapacaklar? Temizleyip geri mi verecekler?
Ya, soruşturma bitene kadar. Aklanınca alacaksın geri.
Bak Zeynep, hala aklanınca diyorsun, farkında değil misin? Sen de diğerleri gibisin, bana inanmıyorsun. Kimse inanmıyor zaten.
Selim? Selim!
Ece.
Merhaba Orhan.
Merhaba. Seni yarın çağıracaklar sanıyordum.
Dayanamadım. Selim'i merak ettim.
Müfettişin yanında.
Az önce koridorda gördüm, seslendim ama duymadı. Çok da iyi görünmüyordu.
Nasıl yani? Çıktı ve bana uğramadı öyle mi?
Belki de yalnız kalmak istemiştir. Sen nasılsın?
Açıkçası bütün bu olanları hazmetmek biraz zor. Ama en azından birinin iyi olması gerekiyor.
Cenazeye gelemedim.
Annesi çok kötü durumdaydı.
Çok zor bir durum tabii. Ben bile günlerdir doğru düzgün uyuyamıyorum.
Asıl Selim kötü.
Sence bilerek mi vurdu?
Balistik raporunu sen mi hazırladın?
Evet.
Cemal Bolu'nun vücudundan çıkan kurşun hangi silaha aitmiş?
Orhan başkomiserimin silahına.
Peki Mahir Sönmezsoy'un bacağından çıkan kurşun?
Selim komiserimin silahına.
Peki Mahir Sönmezsoy'un başından çıkarılan kurşun? Barış, sana soruyorum. Mahir Sönmezsoy'un başından çıkarılan kurşun hangi silaha ait?
Selim komiserimin silahına.
Ece?
Çıkıyor muydun?
Bir kahve almaya gideceğim. Senin ne işin var burada?
Ben sizi merak ettim. İyi misin sen?
Olmaya çalışıyorum.
Hadi gel beraber içelim. Hadi.
Cenazeye gidememişsin.
Gidemedim.
Selim de gidememiş.
Maalesef gidemedim. Bir tek başkomiserim gitti.
Hayat, insanın başına ne zaman ne geleceği asla belli olmuyor.
Her şey bir anda alt üst olabiliyor.
Gelirken Selim'i gördüm. Morali çok bozuk görünüyordu.
Bu olay onu derinden etkiledi.
Umarım adamı kasti öldürmemiştir. Yoksa her şey çok daha kötü olacak.
Yapmaz. Yapmamıştır.
Otopsiyi ben yaptım Zeynep. Adamı alnından vurmuş.
Hepsi benim yüzümden Zeynep. Eğer beni korumak için önüme atlamış olmasaydı...
Yapma Selim. Eğer arabayı ilk sen görmüş olsaydın sen ne yapacaktın? Onu korumaya çalışmayacak mıydın? Çalışacaktın.
Ya Zeynep, başkomiser bile beni suçluyor.
Saçmalıyorsun artık.
Saçmalıyorum öyle mi? Sen beni nasıl bağırdığını görseydin.
Acaba pat diye hastaneden çıkıp buraya geldin diye bağırmış olabilir mi Selim'cim? Ya beyin kanaması geçirirsen?
Of Zeynep. Eğer Ayça'ya bir şey olursa kendimi asla affetmeyeceğim.
Zeynep,
Pardon Ece. Tamam, psikolojisi çok bozuk olabilir. Agresif ve ters bir insan da olabilir. Ama Selim silahsız bir adamı vurmaz.
emin misin?
Yarınki ifadem için bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Her şeyi defalarca gözden geçirdim. Ama yok. İşe yarar tek bir şey bile yok.
Selim'le konuştun mu?
Tartıştık biraz. Üstüne gitmek istemiyorum.